Hepinize merhaba arkadaşlar, selamlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir, umarım keyifler de yerindedir. Smurf'teyim arkadaşlar, Lee Sin oynayacağım. Niye main hesaptan video gelmiyor diyorsanız eğer, hemen zaten diyorsunuz, yorumlarda görüyorum. O yüzden hemen ona bir cevaplayayım. Main hesap Challenger e, solo queue'da da ölümsüz arkadaşlar. O yüzden o elo'da üç hero'nun dışına çıkmıyorum ben. Hatta iki de denebilir, her maç Riven e, ya da Diana alıyorum. İşte Riven, Diana, Riven, Diana, Riven, Diana oynuyorum sürekli. Bu yüzden o iki hero'nun dışına o hesapta çıkamıyorum. Ben de ne yapıyorum? Farklı hero çekmek istiyorsam giriyorum Smurf'e. Mesela Darius Jungle çektik. Yone Jungle çektik falan. Şimdi Lee Sin aldım. Main hesapta Lee Sin de bu aralar iş yapmıyor. Çok kırılgan kalıyor. Daha tank, kendini koruyabilen hero'lar şu anda metada. Yani anlayacağınız Lee Sin her maç alınmıyor. Alınıyor tabi Challenger'da da her maç alınmıyor. Smurf'ta daha güzel, daha göz zevkine hitap edebilen bir video çıkartabilirim diye düşünüyorum. Bu arada ligim düşük değil. Diamond bir olacağım şimdi. Master olma adayı bu hesap. Yani Zümrüt'te falan değiliz. İçiniz rahat olsun. Güzel bir gameplay izlersiniz hocam. Onun dışında arkadaşlar, videonun başında bir like, bir yorum atıp benim kanalıma destek olmak isterseniz ücretsiz bir şekilde like, yorum atıp kanala abone olabiliyorsunuz. Şimdiden çok teşekkür ediyorum. Adamsınız, adamın dibisiniz. Hemen bir oyun analizi yapalım. Karşımızda Akali var hocam, tamam mı? Ee, Master Yi var, Mundo var. Ama biz bizim pickimiz çok iyi. Ezreal, Vex, Lee Sin, Lulu falan mükemmel bir hero seçmişiz. Rünlerimi bir kontrol edeyim. Bu değişecek oğlum, bu ne lan? Oğlum bu ne lan su? Şunu şöyle yapalım. Ee, bunu da böyle yapalım. Full kill alma rünlerini seçtik. Bu build'i kendi elimle çıkarım. Bu build otomatik koymaya gerek yok. Bakalım güzel bir oyun olacak gibi. Videonun ortalarında ya da sonuna doğru ben size bir kelime söylerim. Ona göre de yorum atarsınız. Ben de size kalp atarım. elli bin iki yüz aboneye geride bırakmışız bu arada. elli bin abonede tüm videoları facecam yapacağım dedim. Evet dedim, tabii ki dedim. Ama ben odayı yetiştiremedim arkadaşlar. Yani şu an kamera açsam görüntü kalitesi çok yani iyi, kameram çok kaliteli kameram var, YouTuber kamerası var da çevre çok e, beni tatmin etmiyor. Birkaç düzenleme yapmamız lazım odada. Onu yaptığımızda daha iyi olur gibi diye gibi diye <laughs> düşünüyorum. Halledeceğiz hocam. Her şey yavaş yavaş. Yavaş olsun, güç olmasın. Yok, zor olsun. Neydi lan? Neyse siz şey yapın kafanızdan. He de, he de geç bana. Çok da takılma. Akali'nin counter'ıyım, Master Yi'nin counter'ıyım, Samira'nın counter'ıyım. Ama Pyke'ın ve Mundo'nun counter'ı değilim. Onlar benim counter'ım. Anti-heal alacağız Master Yi için, Samira için ve Mundo için kesinlikle anti-heal alacağız. Anti-heal nedir? Anti-heal rakip canının dolmasını engeller arkadaşlar. Can yenilenmesini, can vermesini engelleyen itemdir.
Gözlerin kör olsa da gerçeği apaçık.
Anti-heal hangi itemdir? Bilmeyen varsa, elosu düşük, oyuna yeni başlamış kankalarım varsa anti-heal budur arkadaşlar. Ağır yaradır anti-heal. A D'de ağır yaradır.
A P'de ee, neydi lan?
Bir an bile harcama.
Büyü nüfuzu muydu? Dur, kitapta yazıyor. Şu kitapta var. Yo, ağır yaraymış. Tamam tamam, ben onu karıştırdım.
Korku zihnini bulandırır.
Antil ağır yara. Büyücüde işte Morello kitabında falan var. A D'de de bu itemde var. Bir de tanklarda da çivili zırhta var. Bu itemleri aldığınızda rakip can yenileyemez. Düşer arkadaşlar can yenilemesi. Karşımızda Mundo olduğu için mesela Antil aldık.
Nabızları hızlanıyor.
Direkt Mundo'nun ultisi tırt oluyor. Ignite atmış gibi. Ignite'da da Antil vardır. Mundo'ya saldırmadan önce bak bu hatayı çok yapıyorsunuz. Mesela adam gitmiş top lane'e Corki almış ya.
Duyularını geliştir.
Diyelim ki bu adam Yasuo aldı. Sonra bana diyorsunuz ki abi sen top lane'de Yasuo oynuyorsun. Biz alınca çalışmıyor. E çalışmaz çünkü yanlış oynuyorsun kanka. Mesela karşında Mundo var. Sende de Yasuo var. Ignite'ın var, tamam mı? Bekletiyorsun. Adama vuruyorsun, vuruyorsun. Adama ulti attın. Adamı keseceksin. Adamın ölmesini bekliyorsun Ignite atmak için. La birader. Adama saldırmadan atman lazım senin o Ignite'ı Mundo'ya ki e, adamın ultisinden gelecek olan canı iptal et. Ignite atarak. Oyun bilgisi bunlar. Bunları öğrendikçe daha iyi oynarsınız falan. Antil'ı bilmeyenlere de anlatmış olduk. Birçoğunuz tabii ki biliyordur.
Yeteneklerimiz çarpışık.
Ama illa bilmeyen vardır.
Sıkı dur.
Corki öldü mesela şu an.
Merkezini
Çok da kolay öldü. Şuradan şu ayarı açalım. Yukarıya bir gank deneyelim hemen. Lee Sin'in olayı hızlı gank atabilmesi. Patır patır gank atar bu şampiyon.
gel.
Ama şu an değil.
İnançlarını sına.
Kanka ben burada kesip beş olmam lazım. Adamı bana çekiyorsun. Dur çekme.
Sıkı dur.
Öl Heh, ölmedi sandım bir an. Mesela orada Master W bastı ya. Anti temiz olsa o kadar oyalayamazdı bizi. Yaklaşır mı? Yo. Bunu nasıl keseriz ya? Geçemedim lan W ile duvardan. Hemen bir base atalım. Mundo yine kesti. Kaçın hocam, oraya hiçbir şey yapamam. Kesemez o sizi. Kesemez o sizi. Güzel. Belliydi kesemeyeceği. Şimdi Youmu'yu bit Youmu'yu bitirir bitirmez bir anti H A link çekmem lazım. Sen ne yapıyorsun? Mavim yok değil mi benim? Yok. Alacağı bir şey yok orada. Takılsın kral.
Aa, gank atma. Oğlum niye base atmıyorsun? Bir saat oldu bak, Ezreal gitti base'e. Sen niye base atmıyorsun? Gözünü sevdiğim. Niye? Neden? beş N bir K neden? Niçin? Nerede? Nasıl? Geliyorum bir de Akali'nin counter'ıyım. E ile onu gösterebilirim. Kule altı giremeyiz ama counter'ıyız diye de. Ha şu an olur. Al bunu. Kuleden çok hasar yedim ya. E ile vurup tek atacaktım da. Bu kadar çok hasar yedim kuleden. Ama iyi denedik ya. İyi denedik kral da. Olmayınca olmuyor. Mavim çıkacak.
Merkezini bul.
Mavim çıkacak. Mavi mavi masmavi. Mavim çıktı. Master aşağıda bekliyor. İnşallah buraya totem atmamıştır. Kesin buraya totem attı o var ya. Şöyle uzak durayım biraz, dur. Şöyle hop.
Duyularını geliştir.
Tamam. Aa geldi. Ben dedim o kesin buraya bir yere totem attı diye. Kaç kaç.
Korku zihni bulandırır.
Güzel.
Sessiz adımlarla.
O Pyke nerede? Şurada mısın?
Ruhun.
Aha. <laughs> Akali geldi. Akali'nin üçte üçü var. Ben kaçar. Ben kaçar. Siz görmediniz onu ama.
Bugün zorlu bir sınav.
Ölmeyeyim. Ölmeyeceğim lan. Ölmedim. <laughs> Ölmeyeceğim lan. Onu aldım. Rün kurtardı beni. O oyuna girerken rün değiştirdim ya. Bak anti alıyorum şu an. Aldım. Büyü direnci ayakkabımı da aldım. Oyuna girerken bir rün aldım ya üçüncüden. Sıvışma, kill almalar sıvışma yirmi can kazandırır.
Bir an bile harcama.
O rün kurtardı beni. Aha sen ne yapıyorsun burada? Ignite attı bak. Ya tulan aşağıya lan. He lan sus lan konuşma lan.
Ruhun huzur.
Yalnız var ya inşallah Master Yi buraya gelmez.
Korku zihnini bulandırır.
Amin. Smite'ım yok. Totem de yok onların burada. Master gelme oğlum buraya. Git aşağıdan şey al.
Duyularını
Corki ölme artık, sıfır dört oldun. Top lane'e Corki alman troll, bir de gidip gidip ölüyorsun, troll üstüne troll yapıyorsun ya. Görüyorsunuz değil mi kanka adam? Aa sen ne yapıyorsun? Teşekkür ederim canım benim. Hiç gerek yoktu. Çok sağ ol ya. Allah ne oluyor? Flash attı Akali.
Öldürme beni. Öldürür beni. Beni, beni kaç kaç. Selamun aleyküm aleyküm selam. Ya! Lan! Seni var ya. Çok fena sövdüm sana. Sana o kadar fena sövdüm ki. Ben ne alacağım? Kral ne alayım? Mundo A P, Akali A P, Pyke A D A D A D. O zaman e, şöyle yapacağım. Yok, karabalta alacağım. Karabalta alacağım.
Merkezini bul.
Biraz tanklaşmak için. Bu Corki'nin oyun kazanması helal mi arkadaşlar? Her maç biz bunlar oyun kazandırmak zorunda mıyız lan? Ha? Ben her maç sizin gibi bir tane taşımak zorunda mıyım lan?
Tekniğin kusuru.
Ha?
Sonsuz mücadele bizi bekliyor.
Mahallenin semt abisi. Bak göstereceğim onu.
Sıkı dur.
Hop neredeymiş? Burada değil lan adam. Nerede lan o? Hay kaçmış buradan. Mundo'ya doğru ranlıyor. Mundo abi beni kurtar diyor Mundo abi. Ama biliyor ki Mundo abisi de onu kurtaramaz. Bende anti-heal var, keseriz bunu. Bunu rahatça kesebilmemizin tek sebebi bende anti-heal olması arkadaşlar. Şöyle gösteriyorum, anti-heal temim var. O item Mundo'nun ultisinin can çalmasını engelliyor.
Bir an bile harcama.
O yüzden bu kadar kolay kestik. Mesela Corki almamış çünkü oyundan anlamıyor. Corki Mundo'ya karşı oynadı koridorda. Almamış. Neden? Bir de böyle bak. Çünkü adam oyunu bilmiyor ama bu ailede oyun oynuyor.
Bugün zorlu bir sınav olacak.
Çok ilginç. Bu oyunda böyle bir şey var. Hani oyunu bilmesen de bir şekilde seni taşıyorlar ve lig yükselebiliyorsun gerçekten. Bu Corki'nin oyunun gram bildiğini düşünmüyorum. Gram bildiğini düşünmüyorum. Ama bu adam Diamond birim ben mesela. Diamond bir olacağım şu an ama bu elo'da oyun oynuyor yani kral. Ben de anlamadım. Anti-heal var bende. Güzel. Ben de o cellatın çağrısı olmasa onu kesemezdim bu arada. Öyle dibinde beklerdik. Damage yetmezdi. Anti-heal'ı bitirsek daha iyi. Bu itemi tamamlayınca ne oluyor?
Sessiz adımlar.
Ağır yaranın gücü artıyor falan işte. Bu kadar da biliyorsunuzdur. Ben çok anlattım bugün oyunu size ya. Niye böyle oldu? Gel buraya. Ölün kuzum. Orada yerde yatma kuzum, yerde yatma. Kalk la başka yerde yat. Al onu. Abime donate at. Aha lan. Lulu ulti verdi bana. Ulti verenlerin çok olsun lan Lulu.
O ne lan?
Merkezini
Pyke nerede? Ha. Tuttum da gitsem ölür müyüm? Ölmezmişim. Onu da ah lan. Ya Mundo seni keserim ben biliyor musun? Bakayım. Bir denemeydi o. Ultim dönüyordur. Ultim dönsün. Ay lan bir şey olmadı lan. Adamı ileri doğru atamadım lan. Niye atamadım hocam su lan. Niye öyle bir şey oldu? Allah Allah. Dur şey yapalım. Ee, bana bir şey verir misin kral? Şunu versene. Aa dur oradan bir bana bir pırıltı ver. Pırıltı işime yarar. O Mundo'nun pasifini bu arada ben de bilmiyorum. Hiç Mundo oynamadığım için o e, hani ulti attım geri gitmedi ya. O neye göre çalışıyor? Onu ben de bilmiyorum. Hiç karşımıza Mundo alınmıyor yüksek elo'da. Hero kullanılmıyor da.
sessiz adımlarla.
Hiç merak edip bakmadım da açıkçası. Mundo'nun o pasifi neye göre geliyor, neye göre gelmiyor. Ulti attım geri gitmedi kral.
Yeteneklerimiz çarp.
Orada geri gitse çok fena oyun yapacaktım. Direkt Pyke'a dönecektim. Pyke'ı kesip e, kill aldığım için H P alıp
Merkezini bul. Sıkı dur.
adama dönecektim falan filan. Inter Barcelona. Bu ne lan? Flash attı. Bu da flash attı. İki flash attınız şu an siz buraya da. Daha var mı? Keser mi beni? Keser herhalde ya. <laughs> Sü.
Sıkı dur. Korkunun zihnini bulan.
Aa takım ejderi aldı. Helal lan takım oğlum lan. Ha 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 sü.
Sıkı dur. Sonsuz mücadele bizi doyurur.
<clears throat> Geliyorum Kanks. İmbit oranı dur buraya açalım direkt şöyle. <laughs> Eski top bir Lee Sin'den kim kaldı lan? Bu arada arkadaşlar videoyu buraya kadar izlediyseniz yorumlara kör keşiş yazın. Ben de yorumunuza kalp atayım. Oyun bitti de bil var ya bu maç fena oldu. Bu maç bir bin like gelir herhalde ya. Çok sağlam oynadık kral. Eski top bir Lee Sin'lerden kim kaldı lan? Şaka maka benim main hesapta iki bine yakın Lee Sin maçı var ya.
Diamond bir olamadık. Olsun. Bir dahaki maç oluruz. beş maçtır hesaba video çekmek için giriyorum sadece ve beş maçtır kaybetmiyormuş bu hesap. Normal şartlarda kassam demek ki bunu da kasarmışız Challenger'a doğru da. Video çekmek dışında bu hesabı çok kullanmıyorum ya. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki videoda yani yarın görüşmek üzere. Hoşça kalın, seviliyorsunuz.